Anında para akışı. Grabovoi numaralarının uygun şekilde çalışması için onları etkinleştirmek daha iyidir. Bunun için benimle tekrarlayın. Ben hemen para akışı dizisini bugün etkinleştiriyorum. Bu anında para akışına sahip olma sürecinde her şeyin mümkün olduğuna inanarak. Bu sekansla ilgili sorunlara yaratıcının yardımı ve harika bir uyumla anında çözüm buluyorum. Yaratıcıma bu süreçte bana yardım ettiği için minnettarım ve %100 olumlu sonuçlar alma arzumla beni kutsa. Teşekkürler, teşekkürler, teşekkürler. Şimdi diziyi 28 kez tekrarlayın. 4 2 6 4 9 9 4 2 6 4 9 9 4 2 6 4 9 9 4 2 6 4 9 9 4 2 6 4 9 9 4 2 6 4 9 9 4 2 6 4 9 9 4 2 6 4 9 9 4 2 6 4 9 9 4 2 6 4 9 9 4 2 6 4 9 9 4 2 6 4 9 9 4 2 6 4 9 9 4 2 6 4 9 9 4 2 6 4 9 9 4 2 6 4 9 9 4 2 6 4 9 9 4 2 6 4 9 9 4 2 6 4 9 9 4 2 6 4 9 9 4 2 6 4 9 9 4 2 6 4 9 9 4 2 6 4 9 9 4 2 6 4 9 9 4 2 6 4 9 9 4 2 6 4 9 9 4 2 6 4 9 9 4 2 6 4 9 9.